Arkadaşlar bu nedir am?
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Ya bu nedir ya? 4 milyon Miss Fortune, manyak mısın amına?
Ya
Ruh hastası mısın birader sen?
kanka 28.774 kile katkı.
Bu çocuk var ya, hayatı Miss Fortune, bu çocuk rüyasında Miss Fortune'u bile görüyor.
Ve bir oyunda en fazla 52 kill almış.
Miss Fortune.
9700 kule almış.
Ben sizin videonuzun hepsini beğeniyorum da siz benimkini neden beğenmiyorsunuz?
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün top lane'de Swain oynayacağım.
Buna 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 buna. Oğlum neredesin İbik?
Ya salsam mı falan dedim, triplere girdim.
Vallahi kill alıyoruz o zaman.
Yukarı gidiyorum. Of.
Free.
Of.
<chuckles> Attı mı?
Of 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 of. Base atmayacağım beyler. Kanka baldan tatlı biliyor musun şu? Arkadaşlar nasılsınız bu arada? 2 haftadır video atamıyorum, kusura bakmayın. Psikolojik rahatsızlıklarım var arkadaşlar.
Majör depresyon, depresyon bunalım, bipolar bozukluk, şizofreni.
O yüzden yapma. Hadi oğlum TV. Güzel.
Are you professional Swain player?
Ayvaz.
Ben hala dolaşıyorum ama.
Tutturursak bu adamın içinden geçiyoruz beyler. Haberiniz olsun. Şuradan yoktan. Tamam, güzel güzel güzel. Yorduk yorduk. Bir kardeşim istemişti bu Swain'i. Üşenmediysem yorum buraya koyuyorum. Hangi videoda olduğunu hatırlamıyorum. Ama o Swain isteyen kardeşim eminim kendini biliyordur ve beni takip etmeye devam ediyordur.
Adam öldü amına koyayım.
<chuckles>
<laughs> Adam öldü. Tuştur atamadım. Hadi kanka hadi. Aynen sıçra güzelmiş. Nice F.
Ki anlarsın Urgot kim ama?
Kanka Allah için harbi. Allah bunu yersem yemedik.
Mana yok.
Hadi görüşürüz.
Kaç kaç mana yok.
Buradan hemen base atıyoruz. 1500 bandı chat. Ya şu an size neden base atmıyor?
Ya.
Ölmek istiyor. Bu adam nasıl yaklaşmıyor görüyor musunuz beyler?
Nasıl?
Tutsam onu var ya. Aynen. Şurada bir savaşılabilir aslında. E'sini falan attı. Oğlum ne kaşar adamsın. Buraya gel.
Lan gelir misin lütfen?
Buraya gel.
Buraya gel. Öleceksin bebe. Öleceksin. Abin Swain Mancini burada.
Adamsın. Ama son iki harfi. Biri bana onu demişti. 2-3 gün son iki harfi am falan onları düşün.
<laughs> Beyler çok büyük sıçırttırmışız bunu ya.
Kokusu buraya geldi. Bot lane'e geldi reis.
Aa, şaka burada mı? Ya hayırdır amına.
Yok yok lan, Red'inde galiba Shaco.
Hayırdır baba. Ah öl geri zekalı. Maymun amına koyayım ya.
Sarı kız, yatamıyorum yalnız.
Be. Oo manyağa bak.
Ah be. Ölmediysen iyi oynuyorsun. Aha. Ah siktir be. Ne?
Ölmedim ki kınık. Rahat ol. Şu var ya, adam sıçratma kesemedi yine beni. Soru işareti atayım.
Ulti attı, sıçra attı.
Soru işareti atayım da kafayı yesin amına.
Ultiyle tutturdu. Dog falan yazsana, dogs.
Dog. <laughs> Şu an var ya eli ayağı birbirine girdi şu an.
Dog Dog yazanı da yazdıranı da.
Yazdıranı da var ya harbiden. Yazmayın beyler, çok büyük kekoluk ya.
Dog nedir arkadaşlar ya?
Evet, biz arada sırada oynuyoruz lol.
Az insan olun ya.
Aha.
O tribe mi girdik lan? Çok oynamıyoruz ya lol.
Çok oynamıyoruz <laughs> lol. Arada sırada giriyoruz.
Hayır, hayır.
Bir tane Yasuo anabacı girse daha iyi.
Oynanacak oyun değil aga.
Sadece dog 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 yazıyor. Bir de adam yani Yasuo olduğu için güçlü, anladınız mı beyler?
Dog dog.
Güzel bir oyun çıkıyor. Beğendim. Sonunda Allah'ıma şükürler olsun ki güzel oyun çıkıyor beyler. Vallahi kafayı yiyeceğim. Ben iyi oynuyorum. 20 kill almış mesela Warwick'te, kaybediyoruz oyunu. Can sıkıyor ya.
Orospunun çocuğu.
Çok vuracağım oğlum. Canlara bak hadi Zed oğlum, topla orayı baby. Topla şurayı baby. Helal.
Şuradan yerse. Feci güçlüyüm lan.
5-0 Swain de üzer ha reis.
Anasını bile üzer biliyor musun? Sadece lavuğu üzmez. Her yerde feriştah ya çocuk. Şunu da ye. Kule altı çocuğu hapsettik. Bunu da vuralım. Ya niye base attın? Niye tipi attın şu an? Dog. Arkadaşlar sanırım af kaldı artık. Lavuk gelmiyor çünkü. Kulesini aldım. Hala gelmiyor. Yeter ya.
Yeter lan. Asosyal insanlara kimse sahip çıkmıyor.
Asosyal insanlara kimse sahip çıkmıyor. Psikolojisi bozuk insanlara kimse sahip çıkmıyor.
Psikolojisi bozuk insanlara kimse sahip çıkmıyor.
Yaşadığımız şeyde.
Yaşadığımız şehirde.
Kanka Twitch'in serzenişini gördün mü? Aga çok ileride stunlıyorum, vuramıyorum. <laughs> Ne yapayım oğlum?
<laughs> Özür dilerim. Enti.
<laughs> Tamam.
Aga çok ileride stunlıyorsun. Vuramıyorum.
Özür
Enti. Ya şu bot lane'e bir inelim de Swain varmış <laughs> desinler ya. İnşallah FF vermezler de.
Ananın amı, ananın amı.
6 level lan.
A! Havada yedi oğlum.
Shaco 30 farm. Shaco. Shaco sup musun amına koyayım. Görüşürüz.
Ne diyorsun ya?
Gördüğüm anda stun attığım an kardeşim. Ama burada geri zekalı maymun. Aynen. Hadi kanka.
Çek!
Baba ben senin hiç.
W attı diye kaçırdı.
Çek lan.
Neyse tamam, öldürürsek bunları FF ananızı sikeyim ya.
Yapma amına koyayım bunu.
Neyse arkadaşlar ikinci oyun Warwick olmaz herhalde ya.
O ananı bir sikerim senin. Tamam mı? Seni önünde sikerim hatta. Ondan sonra neye uğradığını şaşırırsın. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun anladığım kadarıyla. Hal hareket ve tavırlarınıza dikkat edin arkadaşlar. Tamam mı? Tamam, burada gülüyoruz, eğleniyoruz bilmem ne ama dikkatli olunuz diyorum yani. Çünkü ben sizinle bu şekilde konuşmuyorum.